Almayacağım, faiz ödemesini azaltacağım, bir kuruş borç almayacağım demek yerine daha düşük faizle daha çok borç alırım, daha kolay kredi bulurum. E dış politikada D sekiz diye bir şey zaten idealleri yok. D altmış diye bizim milli görüşün olmazsa olmaz dış politika hedefleri arasında. E, Avrupa Birliği odaklı bir dış politika. E bunun yanında tabii şimdi işte Amerika ziyaretleri gündemde.
Hı hı.
Yani Sayın Kılıçdaroğlu bir sekiz saat ortadan kayboldu Amerika'da. İşte hamburger yedik dedi ama tabii hamburger yemek için neden gazetecileri atlatacaksınız, korumaları veya işte basını e, söylüyor.
Yolun o kadar sürdüğünü, zaten sekiz saatlik bir yol, dört saat e, önde çekim yaptığı yere kadar, e, ardından Manhattan'a, oradan da zaten e, Washington'a yolunda dört artı dört, sekiz saat sürdüğünü söylüyor Sayın Kılıçdaroğlu. Yani ortadan kaybolunan bir şey yok. Uçak e, hava yoluyla değil, karayoluyla e, gittik diyor. Bu cevap sizi tatmin etmedi mi?
E, yani çok da etmedi tabii. E, İnşallah öyle olmuştur.